Aileyi yok etmek isterken, nüfusu azaltmak isterken bunu insancıl yollarla yapalım diyorlar ya. İnsancıl yol ne? Ee, bizim Türkiye'de de bazı ünlülere özellikle söylettiriyorlar ya, ben onlar için bu plaketi alıyorum diyor. Sanki iyi bir halt yemiş gibi onlar için bu plaketi alıp diye havaya kaldırıyor onu bir de. Yani sen bu sistemde bir piyonsun, o belli değil. Sanki kadınların hakları kullanılacakmış gibi, çocukların hakları ya da kız çocuklarının hakları kullanılıyormuş gibi bir piyonsun. Çünkü Allah zaten merak etme bunun hesabını soruyor. Kıyamet koptuğunda, İlk insanlık hesaba çekildiğinde ilk soru diri diri gömülen kız çocuğuna niye gömüldüğü sorulacak.
Rabbin kim?
Bunu şöyle de yorumluyorum ben.
Kur'an'da var, öyle bir ayet var.
Bu kız çocuklarını, yani bu kadınları şöyle güya onların haklarını korumak için yasalar çıkartıyorlar. Yani tam tersine aileyi yıkmak için aslında onlar. Sen bu hem güzellikle yaratılmış hem mazlumlukla e, yani erkeğe belki de emanet edilmiş. E, bu değerli varlıkların hesabını zaten insanlık onları bile kullanırken nasıl verecek? Onların hakkını savunuyorsun diye cinsiyet eşitliği adı altında sen bu kadar büyük bir ihanete ve yalana ortak oluyorsun. Sen toprağın altından diriltilip ilk çıktığında dağların maden gibi savrulup o kıyamet sahnesini düşün. İlk sorulduğunda ne hesap vereceksin? Bu diri diri gömülmüş kız çocuklarının hangi sebepten ötürü buraya gömüldü? Yani onu niye eşleştiriyorum? Sen burada güya kız çocuklarının erkeklerden daha aşağı bir yerdeyken onları bir eşitliğe çekiyorsun ya. Tiyatro bu ya. Onların da bazıları senin bu yalanını yiyip tabii canım e, deyip bu oyuna alet olup aslında ailenin uçuruma sürüklendiğini görmüyorlar ya. İşte bu planın içindeki herkese o hesap sorulacak. Kız çocuklarını diri diri niye gömdün? Bu hesap öyle tek bir maddelik bir hesap değil. Kız çocukları kullanan da, ezen de, üzen de, onların hakkını savunuyor gibi insanlığı bu sapkınlığa sürükleyen de buna dahil.